Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok basit ve sağlıklı bir tatlı sizlerle paylaşmak istedim. Bu tatlıyı çocuklar da çok sevecektir eminim. Biliyorum çocuklar böyle e, cennet hurmasını falan yemezler. Ama bu benim yaptığım cennet hurması pudingli tatlıyı görünce bayılacaklardır. Gelin tarife geçelim değerli arkadaşlarım. Evet, rondomuzu elimize aldık. Şöyle hurmamızı dört eşit parçaya bölelim. Dileyen daha da küçük yapabilir, dilimleyebilir. Bunun çekirdekleri yok. Ben biliyorum arkadaşlar, benim çocuklarım küçükken asla yemezlerdi. Zaten çok seçiciydiler. kırk takla atardım ki boğazlarından bir şey geçsin. Bir de üstelik çalışırdım. Ama bu tatlıyı yiyeceklerinden eminim. Kapağını kapattık rondomuzun. Çok basit, evde bulunan malzemelerle yapıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kakao. iki yemek kaşığı bal katacağım ben arkadaşlar. Hem sağlıklı hem besleyici. Hazır pudinglerden de daha çok güzel. Rondomuzu kapatalım ve çekelim. Bismillah. Yani çıkarttık. Evet, kaselerimize boşaltalım. Eşit olsunlar. Fındık içi vardı, çekilmiş. Onu da şöyle yanına koyalım. Nefis oluyor, besleyici. Biraz da Hindistan cevizi koyalım.
Tatlılarım bir saat kadar buzdolabında beklettim. Çok güzel oldular. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Ayrıca un, süt, yumurta pişirmek yok. Mis gibi sağlıklı kakaolu cennet hurması tatlısı denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar. Hmm. Malzemeleri dediğim gibi kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Başka videolarda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.